Evet arkadaşlar, burası giriş. Girişin olduğu vestiyer var. Elektrikle alakalı burada 7 inç audio dokunmatik ekran interkom sistemi. Burada Schneider. Hemen burada şeyin arkasında kalacak. Burada vestiyer yapacağız. Vestiyerden sonraki halini de çekeriz inşallah. Schneider. Kaçak akım rölesi, Schneider sigorta kutuları, sigortalar. Burada da internet için fiber geliyor. Wi-Fi buraya koyuyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5 tane farklı TV'ye cat 6 gidiyor. Altında da Wi-Fi koyabileceğiniz prizler var. Wi-Fi'yi oraya bağlayabileceksiniz. Ondan sonra da her TV'nin yanında internet söz konusu olacak. Jack'la buna bağlanacaksınız. Böyle bir sistem yaptık. Elektrik mühendisleri,